Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, yine biz geldik, yine biz geldik. Hay, Gebeler Records geldi, Gebeler Records geldi. Bizim Records, Gebeler Records. Herkese buradan selamlar olsun. Eylül geldi, Eylül geldi, Eylül geldi. Eylül gelince sana yazdığım anılar geldi. Sana düşündüğüm anılar geldi. Sana yazdığım anılar bitmez. Ben de düşündüğüm anılar da bitmez. Bitmez ama bitmez ama kalemler bile, kürekler bile bitmiyor artık. Mürekkepler bile bitmiyor. Mürekkepler bitmeyince sana yazasım geliyor. Eylül'ün ilk klibini çekiyoruz. Eylül'ün ilk klibini çekiyoruz. Sanki sol yanımda kömürleştin artık. Kömürleştin artık. Sol yanımda kömürleştin ama sen benim mesajlarıma bile bir cevap veriyorsan bir vermiyorsun. Bir cevap vermiyorsan bir veriyorsun. Bir cevap veriyorsan bir vermiyorsun. Ben bile anlamadım senin tribine. Ben bile anlamadım. Sana çok seviyorum dedim. Çok çok seviyorum dedim. Çok seviyorum dedim. Seni çok önemsiyorum dedim. Seni çok önemsiyorum dedim. Bütün kalemler sana geliyor dedim. Bütün kalemler sana geliyor ama, dedim ama benim kıymetimi anlamadın. Ben senin kıymetini çok biliyordum. Çok özlüyordum. Çok özlüyordum. Senin resmine baka baka günlerim, senelerim geçti. Günlerim, senelerim geçti. Resmine baka baka olmuyor artık. Sanki yanımda olsan daha iyi gibisin. Sanki yanımda olsan daha iyi gibisin. Hadi görüşmek üzere diyoruz. İkinci partta görüşürüz. Yine geldik, yine geldik, yine biz geldik. İkinci parta geldik. Eylül'ün ikinci partına geldik, ikinci partına geldik. İkinci partının, Eylül'ün ilk parçasına geldik. İkinci, sana dedim ki gene kalemler sana geliyor dedim. Kalemler sana geliyor dedim. Ama sana yazdıkça içim rahatlıyor. Yazdıkça içim özlemin kapanıyor. Özlemin kapanıyor. Sana bir gün dedim ki sana yaklaşıyorum dedim. Sana gel beraber hayat kuralım dedim. Gel beraber hayat kuralım dedim. Gel beraber hayat kuralım dedim ama sen cevap bile vermedin. Cevap bile vermedin. Cevabın ne gelecek merak ediyorum. Ne gelecek merak ediyorum. Cevabın ne gelecek bilmiyorum ama merak ediyorum. Bilmiyorum. Gelirse gönlümün prensesisin. Gelmezse de gönlümün prensesisin ama kalbim kırılır. Kalbim kırılır. Kalbim çok kırılır. Ama gene sana kıyamam ben ki. Kıyamam ki. Kıyamam ki. Seni yalnız özlemin artıyor. Özlemin artıyor. Özlemin artıyor. Eylül'ün sıcağında bile yazmaya devam ediyoruz. Yazmaya devam ediyoruz. Yanımda bir sefer Hürkan'ım var. Hürkan'ım var. Yaz abi diyor. Yaz abi diyor. Karalı abi diyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bugün biraz uzatıyoruz. Bugün biraz uzatıyoruz. Eylül'ün İkinci partında görüşmek üzere diyoruz. Hadi kendine iyi baksın diyoruz. Special 4 diyoruz. Emre Kaçar diyoruz. Yunus Kaçar diyoruz. Semihcan Soku'yu unutmuyoruz. Yürkan Soku'yu da unutmuyoruz. Hamdi Korteki'yi de unutmuyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motor parça biter, biz gider.